Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Sema Cengiz, Afyonkarahisar,
Nereden geliyorsunuz? Ne rahatsızlığınız vardı?
mide rahatsızlığı.
Mideye bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyor?
Şişkinlik oluyordu, nefes almakta zorlanıyordum. Yani nefes alamıyordum işte. Reflü vardı, ülserim vardı. Ağza ekşi su geliyordu. Uykusuzluğum vardı, midemden dolayı uyuyamıyordum. Bu kadar yani.
Tıbbi olarak tedavi gördünüz mü?
Gördüm, 3 senedir falan görüyordum ama bir faydasını pek göremedim. İlaçlarım vardı. Her gün kullandığım zaman da göremiyordum. Ama ara ara kullanırsam belki ağrısını kesmek için sadece o şekilde, başka türlü şeyim yoktu yani. Bir sürü ilaç kullandım ama tek bir ilaçla kaldım en sonunda. Bir daha kullanmadım.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
3 haftadır.
3 haftadır hangi ürünlerden kullandınız?
Kantoron, mide destek seti, kantoron macun mu ne, ayrıyeten onu vermişler, onu kullandım. Meyan köklü çayı vardı, onu kullandım.
Şu anki durumunuz nasıl?
Şu anki durumum en azından ağrılarım yok. Ağrıyla yatıp ağrıyla kalkıyordum. Yok yani, ekşi su o da yok.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim.